Güneş ufuk çizgisini aştığında Garanti Emeklilik ailesi için yepyeni bir gün başlar. Yepyeni mutluluklar, yepyeni heyecanlar, yepyeni başarılar. Günaydın Garanti Emeklilik ailesi. Simitçi Hüsnü'den sıcacık simidini almadan işe başlanır mı? Peki ya ailece kahvaltı etmeden güne başlanır mı? Herkese günaydın. Bu ailede herkesin bir rengi var. Kimi mavi, kimi pembe, kimi sarı, kimi yeşil. Ama günün sonunda hep ahenk, hep sevgi, hep keyif var. Farklı fikirlerin havada uçuştuğu toplantılarımızda nice beyin fırtınaları kopar ama en sonunda mutlaka ortak bir noktada buluşuruz. Hep birlikte, hep beraberiz. Biz birbirimizi önemser, iyi kötü her anımızda yan yana oluruz. Yılları bir bir arkada bırakıp yeni yaşları kucaklarken de, sevdiklerimizi askere yollarken de, bir kase tavuk suyu çorbaya en çok ihtiyaç hissettiğimizde de, ailemizin en yeni ferdine hoş geldin derken de, kafa kafaya verince çözemeyeceğimiz şey yoktur. Yardımlaşmaktan asla çekinmez, konu yardımsa hep cömert oluruz. Arkadaşımızın elini omzumuzda hissettiğimizde tüm soru işaretlerimiz yanıt bulur. Biz birbirimize destek olur, her derde beraber derman oluruz. Bizde başarıya giden yol zorlu da olsa keyiflidir. Her zaman renklidir. Biz kalbimize koyduğumuz aile sevgisiyle yol alırız. Ortak hedefimize ulaşmak için keyifle çalışır, başarılarımızın mutluluğunu hep birlikte yaşarız. Biz kocaman büyük bir aileyiz. Hep yan yanayız. Her zaman birlikteyiz. Her aile gibi bizim de geleneklerimiz var. Yılda bir kere bütün aile bir araya gelir, hedeflerimizi konuşur, başarılarımızı kutlar, beraber güler, beraber eğleniriz. Biz her zaman biriz. Çünkü biz bir aileyiz.